Video mu çekiyorsun?
Evet. Aa, Halil yanımda uyuyor lan.
Ben de çekeyim.
<laughs>
Ne?
Şu kitabı alın bak, kitabı alın, lazım kitap.
Ne abi?
Ne bu?
Lan nereye girdin oyuna amına
Anime
<laughs>
koyayım?
anime kızı.
Harbi.
Lan oğlum
<laughs>
Oğlum,
sizde yük <laughs> yüklenmedi bu oyun.
oğlum dedim bu ne söylüyor?
Bu çocuk çok anime izliyor lan. Anime karakteri çizmiş bak.
Daha şimdi daha yeni başlattı pezevenk.
O ne bu? Üç tane tam tahıllı ekmek.
Tamamdır.
Alın.
Ha.
O ne lan? Çocukta Doom o, oyuncağım var lan. Ver lan bana. Ver lan.
Kesin. Ya ben bunu hiç sevmiyorum mesela.
Lan bırak. Lan bırak.
Düşünene kadar yeniyoruz.
Lan bırak. Lan siktir.
Lan piç.
Ee, beyler spoiler, çocuk öldü. <laughs>
<laughs> Niye?
Oyuncağı almak isterken boynunu kırdım.
<laughs> Yazık kafana.
Oyunda kasma var lan bende.
Ver lan çocuğu.
Neyi var?
Lan oğlum çocuk oyuncağı da almış.
Kasma var bende.
Var ya bak.
Ağla. Hepsini ultra düşe aldın değil mi?
O oyuncağı alacağım oğlum ben.
Yok.
Hayır.
Geldiniz mi siz? O ne lan?
Yani ben onu bilmiyorum.
Çekil lan önümden ama.
Ya vurma
Aa,
Ya bir siktir git
canım gidiyor. Amına koyayım.
anam anam.
diyorsun. <laughs>
Aa.
Lan kim adam? Daha yeni mi geldin?
Oğlum ne ara aldınız lan oyuna, ben siz cutscene'i mi geçtiniz?
Oğlum sen başladın diye bize başladık.
Evet.
Ya <laughs> ya oğlum.
Evet harbiden bu arada.
<laughs> Hadi bak, hadi bak. Speedrun. Çekil amına.
Ya çık. Ya canım gidiyor canım. Vurma.
<laughs> Fırlatma var mı bunda?
Bak ben o botlara benzemem bak. Ağzını tükürürüm böyle.
Halil vursana bir bana.
Durmam kardeşim.
Vur. He, ne oldu? <laughs> Bakıyorsun öyle yine mağrur.
Gelin toplayın bavulları.
<laughs>
Halil yakala.
Kastiyel top attım sana. Kullanırsın bak seversin.
Aha.
<laughs> Bak. <laughs>
Oğlum topu neyle alıyorduk lan?
E
Ee. <laughs> Bana.
Top nerede ama?
arkanda.
Hadi bak, hadi bak. Başlıyoruz. Çekil çekil. Allah düştü.
Evet. Vurma amca. Canım yarıya indi canım ya.
Ee.
Bunda ne iş var?
Aa, birkaç tane alabiliyorum. Bana bak.
Tamam siz.
Silahlar nerede ki?
Gel gel gemiye gideceğiz gel.
Gemiye gideceğiz de dur, orada save vardı galiba. E biz şeyi nasıl açacağız?
Ee, neyi?
Hocam radyo değil. Craft'tan biz şimdi nasıl mızrak yapacağız? Ateş, ev, yemek, depo, duvar, hayvan,
Dur yaparız şimdi ya. Bekle.
Bu hayvanları niye kestiniz ibneler?
Kes lan gevşek.
<laughs> Beyler o bak burada çok iyi bir espri var.
Lazım olur onlar yersin.
Şeye girsenize.
Ne?
Sol kitap B'ye basın. Kitaptaki o sol sayfadaki en sona gelin.
Hmm.
E, Rabbit Trap'in sayısına bakın.
Hmm, B'den neye geliyor?
otuz bir mi?
<laughs>
Bazı yerlerde.
Niye kesiyorsun lan hayvanı? Ayıp değil mi lan? Ha, yüzüne nasıl bakıyorsun oğlum hayvanın?
Kalkanım var lan, bırak beni onu.
Hadi gelin lan hadi.
Vay orospu çocuğu, senin amına koyayım.
Heh, vur bana vur.
Ya bismillah baba.
Al al kap, kaplumbağanın şeyini al.
E vurabiliyorum.
Vur lan bu. Vuramıyorsun oğlum bak.
Almadın mı oğlum? Bozuk para mı var?
Ben mi? Lan rahat bırak lan kaplumbağaları yine. <laughs>
<laughs> Al al al, helal kes helal. Oh.
Evet.
<laughs>
Lan beyler burada biri ölmüş ama.
Nesli tükenmiş et.
Bunları alın. Böyle bir sürü fotoğraf var bak. Şunları alın.
Oh bismillah. Anam niye fırlatıyorsun hayvanı?
Ben böyle fırlatmadım da hadi yemek, içecek, ev hadi bir yapalım. Gece zombiler basacak şimdi.
Şimdi benim mızrak ihtiyacım var. Ne yaptın lan buraya?
Ya yap işte I'dan.
Nasıl yapılıyor oğlum?
İki tane çubuk yap.
Ha dur, craft'a mı sürükleyeceğiz?
Birleştir.
Ha combine.
Lan sağ tuşla yapacaksın?
Ha.
Birleşiyor. Al.
Başka ne koyacağım? Taş mı?
İki tane sopa sadece.
Ha bende bir tane var. Şunu kırabiliyoruz mu?
Ölünün mezarını bir şeye alacak amına.
Kes lan.
Ha oyunu bug'a soktum.
Ne yaptın ki bagası?
E, fotoğrafı tutarken elime şeyi aldım. Fotoğrafı elimdeki o kullandığımız ana aleti fotoğraf tutar gibi tuttu. Tamam dur.
Çakmağı nasıl kapıyorduk lan nane?
Oba, equip. Tamam, bakayım.
Nane bu çakmağı nasıl kapıyorduk?
Oy, çakmak nasıl açtın ki?
Oğlum
Nasıl açıyorsun Ali çakma? Orta tık.
Yo oyundan konuşacağım.
I'dan I'dan. Oğlum şu oyundan konuşma bok gibi.
Konuşmayın, konuşmayın. Equip mi diyeceğim? Oradan geri mi kapatacağım bir de? Oğlum bu ne kadar zor.
L'den L'den L'den.
He light.
Erdem. Uy aha. Oğlum bu niye vurulmuyor? Aha martı martı martı. Bucucu. Ha koydum. Beyler ok yapacağız ok.
Gel gel.
Vur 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 vur.
Hadi ev yapalım.
Hayır öyle bir şey yapmasak mı? Çok büyük değil mi o?
Ya böyle yapalım oğlum. Yok yok.
Barınak mı yapsaydık?
Yok yok ya böyle.
Koş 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 diğerine koş. Ben şu anda susuzluğumu iyi açtım da iyi canım da iyi. Aa yoruldum lan, staminam bitmiş. Nasıl? Sadece iki tane mi getirmişim? Oğlum dal dalga mı geçiyorsun?
Zombiler geldi.
Nerede?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Burada yanımda.
Kardeş kardeş duralım.
Topla topla. Oh lan. Halil.
Lan niye aldınız?
Dur. <laughs>
Ya oğlum getirin şeylerini alalım. Ye- yiyecek.
Düz atmıyor bak. Bakayım.
O gidin odun getirin amına sik.
Beyler bu nasıl atılıyor ya? Lan.
Git ateş yakın.
<laughs>
Ateş yakın beyler, ateş. Yemek yapalım.
Tamam atıldı. Sorun yok Balcit. Sana mı saplandı o?
Evet bana saplandı.
Oğlum niye atıyorsun oğlum lan bunu? A a <laughs> Aa.
Oğlum canım yok. Canım bak. Can yenileyemeyiz bak hızlı.
Oo, Leg Battle Flip Challenge. Bunları yakacağız ha.
Allah'ım ya.
Benim oğlum ben
Ya.
Götüne sok.
çok şey kaybediyorum mızrak. Nerede benim mızrağım? Nerede lan o?
Zombi geldi iki tane.
Oğlum şu evi hızlı yapalım hadi beyler.
Ş- İki tane zombi geldi.
Dur dur dur.
Ya Emir.
Nerede?
Yanımda amına koyayım. Nerede olacak?
Geliyorum geliyorum geliyorum. Aksiyonu kaçırmamam lazım. Allah. Daridam dam daridam dam daridam dam daridam daridam dam daridam dam daridam dam.
<laughs> Nereye bak nasıl savaşıyor. Adam savaşçı ama.
Ben savaşmıyorum ki. Ben yanına gidiyorum, adam göt korkusundan kaçıyor yanımdan. Öyle birisi.
Ya oğlum gene kaybettim ya. Bucur.
Qu'est-ce que tu fais, toi? Viens là, viens. Kodum çocuğu.
Oğlum şurada zibilyon kadar odun var. Kaslıya şey SHIMADA. Çalış
Savaştayım, ölüyorum.
Götünü.
Vallahi ölüyorum lan.
Ya elime mi düştü şimdi? Gel. Sal bana.
Bana niye vuruyorsun?
Görevin daha bitmedi.
Al bunu getir şimdi. Kolunu bacağını kes, kurtacağız bunu.
Kolunu bacağını kes, kolunu bacağını kes.
İyi böyle, iyi böyle.
Ya oğlum yemek yemek o.
<laughs>
Lan oğlum ne yiyeceğiz?
Ya kolunu bacağını yiyorsun.
Kol, kol bacak
Erdem Erdem gel gel gel. Hızlıca kesip gidelim.
Ya burada bir sürü zibilyon kadar var oğlum. Gelin alın şunları.
Nane sinirli beyler. Gidelim bu şey ya. Gemiye gidelim de uyuyalım ama.
Staminam bitti.
Oğlum se buna merdiven çekmemiz lazım. Sen niye bu kadar uzun yaptın?
Oğlum zombiler gelmesin diye. Gel gel şu gemiye gidelim de yatalım.
Oğlum merdivenden çıkamıyorlar mı?
Ne oldu oğlum buna? Oğlum aracı ben bir şeye çevirdim.
Oğlum çıksınlar da yukarıda işte. Yattın mı?
Ya aracı E, E basacaksın. C basılı değil.
<laughs> Böyle.
Gittin mi lan aracı? Senin amına koyayım çocuk.
Oğlum e, evi de yıktım.
Oğlum
Oğlum başka tuş çıkmıyor ki ben. <laughs>
yani geri zekalısın.
Nasıl yapacağım ki?
Vallahi çıldır. E basacaksın. E amına koyayım.
Oğlum o kadar odun yok mu oldu şimdi?
Hangi oyunda C basılı tuttuğunda şey yapıyorsun?
Şş, oğlum o kadar oyun yok mu oldu?
<laughs>
Oynamam ki amına koyayım.
Ya ben çektim alt F dördü gidiyorum amına koyayım.
Ben de ben de ben de ben de ben de gelin bak. Bak ev od, odunla beyler çakman gazı <laughs> bitti ya.
Siktir git amına.
Ya kafasına tükürdüm. Ya hangi oyunda C basıp basıldığını gördün sen? Ben anlamıyorum seni ya.
<laughs>
Yapmayın bir şey. Ben yapacağım şimdi.
Tamam bak beyler yeni alan burası.
Yapma lan.
Vallahi ellemem ki. Gidiyorum yatıyorum ama gemiye gidiyorum ben.
Al on üç tane, on üç tane getir. on üç tane getir.
Ya oğlum neyse.
Sus. Allah'ım ya. Kanser olacağım.
La pute o çocuğu. Aa kendilerini düşürme var Minecraft'taki gibi. Aa memeleri var lan bunların. Bu, be bu benim. Ölüyorum lan.
Kaç kaç SHIMADA.
Beyler ben şu etleri pişireyim bak. Ne oldu oğlum buna?
Aa dur lan bizim. Yine ne oldu?
Lan oğlum et koy.
R basıyorsun.
Amına.
Ya.
Ne oğlum şey niye vuruyorsun?
Ya ne alaka?
Aa.
Bak.
Yok yok yiyeceğim direkt ben bunu.
<laughs> Bunu mu?
Vurma Allah aşkına <laughs> uzaklaş buradan. Aç olan varsa yesin bak.
Şşş, Halil, Halil, Halil. Eğil, eğil, eğil. Martı var, martı. Eğil, eğil.
Ana.
Al kaslar senin yeni için. Gelin burada şey alın.
Bro şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu?
<laughs> Halil icat buldum. Erdem. Şu icada baksanıza. <laughs>
Var zaten o.
<laughs>
Ay ye ye.
Şunu bir al Tarık.
Kalmış yani ve kırmızı yanıp sönüyor.
Bununla aç kırabilirsin. Tarık. Anasını <laughs> siktin Tarık.
Oğlum C'ye bastım lan koymak için.
<laughs> E'ye basman gerekiyordu Tarık.
Az siktir. Kusura bakmayın. <laughs> Yeni yeni geldim oğlum, bilmiyorum.
Oğlum bölümün başından beri şunu bitirmeye çalışıyoruz.
Ya bu amına koyayım böyle işim ben ya.
<laughs> Sen şu baltayı al, onu bırak, G'ye bas.